Merhaba, iyi akşamlar. Galatasaray günlük grafik. En son Ağustos ayında bir video yapmıştım 2021 Ağustos'ta. Bir arkadaşımız sormuş. Aslında bu video ile o video aynı olacak. Yani arada hiçbir fark olmayacak. Yani teknik olarak değil de daha çok burada bir yaklaşımı konuşmak daha doğru olur sportiflerde. Sadece Galatasaray değil aslında. Hepsi için geçerli. Beklenti kağıtlarıdır arkadaşlar. Yani beklenti varsa beklenti nedir? Şimdi bu bir sanayi firması değil. Yani bir firmayla işte sipariş aldım demeyecek. Yani öyle bir kamuoyu aydınlatma platformuna bir haber düşmeyecek haliyle şampiyonluk beklentisi. Şampiyonluk beklentisi olduğu zaman yukarı gider. Çok basit. Beklenti yoksa da aşağı gider. Genellikle piyasa beklenti olmadığı zaman biriktirme yönüne gidiyor. Bu tür sportifleri özellikle. Çünkü bir beklenti varsa yüksek bir alandadır. Yani Trabzon mesela işte 1.80'de bölündü. 6.5'larda değil mi şu an aşağı yukarı? 6.5'larda takılıyor. Daha yukarısını da gördük üstelik Trabzonspor'da. Beklenti olmadığı zaman böyle dip alanlara geliyor. Burada piyasa biraz daha biriktirme eğilimine girer genel olarak. Ondan sonra nedir? İşte bir transfer dönemi olabilir. Orada yukarı gider. Biraz bir transfer yapar. İyi bir iki isim de alırsa eğer çarpıcı, tabii o anında bir şampiyonluk beklentisiyle beraber transfer döneminde yukarı fiyatlama yaşanır. Lige iyi başlarsa zaten Galatasaray kaç sene şampiyon olamaz ki, o da ayrı bir konu yani. İşte belli, işte birkaç kulüp şampiyon oluyor. Arada da şeyler giriyor işte araya, böyle Anadolu kulüplerinden de o son dönemlerde oldu zaten. Bir iki giren olursa giriyor. Yani dolayısıyla bu kulüplerin mantığı budur tamamen. Trade edilme mantığı da budur. İşte beklenti yoksa güzeldir yatırımcı için. Genellikle bir toplama alanına doğru gider. O alanda da trade edilir veya toplanır. Artık bir haber beklenir ya da lige iyi bir başlangıç en azından. Ben anlatırken, yani <clears throat> yöntem olarak anlatırken burada hatta 3 kontrol ettim. 3.65 civarlarında destek olarak söylemişim. Ağustos'ta yayıldı oraya doğru. 23 Ağustos, yani ligin başladığı zamanlardır herhalde, bilmiyorum. Belki 1-2 hafta oynanmıştır. Oradan sonra tabii anında satıldı 3.18 lira kadar. Daha sonra tekrar 4.50 tepesi gördük. Biraz toparlamasıyla. Ama son dönemlerdeki o başarısızlık, tabii sportif başarısızlık anında bir trend kırılımıyla 3 liraya yanaştırdı. Şimdi 3 lira önemli fiyatlama. 3 lira Galatasaray'ın 2020'den bu yana üstüne çıkıp 2020 Temmuz Ağustos'ta üstüne çıkıp bir daha da altına inemediği bir fiyatlama oldu. Dolayısıyla teknik olarak majör destekte seyrediyor. Yani bu kısım kırılırsa 2.50'ye doğru sarkmalar ihtimal dahilinde olabilir. <clears throat> 2.50 tabii majör destek seviyesi olur diye düşünüyorum. Yani kırılır mı derseniz zannetmiyorum. Ya bilmiyorum ya, bir küme düşme fiyatlaması olmazsa herhalde öyle bir şey zor olur. Hani 3'ü kırsa bile Benim tahminim 2.50'ler ciddi bir alan olur bazı yatırımcılar için diye düşünüyorum burada. Ama ha diyor işte bilemezsiniz. Yani işler daha kötüye giderse tabii ayrı bir konu. Onun da tabii negatif fiyatlamasına gidebilir iş. Ona göre de tabii riskinizi yönetmeniz lazım. 3 lira dediğim gibi o anlamda majör bir destek seviyesi. Piyasanın satın aldığı bir fiyat oldu tekrar. Burada en son temasta gördüğünüz gibi yine Beşiktaş'ın şampiyon olduğu Mayıs 2021'de olmuştu. 3.19 bir direnç Galatasaray'da. Yani teknik olarak bir direnç. 3.19'un üstünde bir fiyatlama görürsek 3.47 diğer bir direnç, o da bir tepki alanı. Yani bir kırılım anlamına gelir mi? 3.47 3.50'ler geçiliyorsa tabii bir kırılım vardır. Dediğim gibi pozitifte bir beklenti varsa kulüple alakalı bu değerlendirilebilir orada. Ama teknik olarak önce 3.19, arkasından 3.47 civarlarında 3.50 diyelim onu. 3.50'nin geçilmesi lazım ve 3 liranın da dipte kırılmaması tabii lehine olur. Yani şeyin en azından elinde mal olan yatırımcının lehine olur. Kırılmaya başlarsa bir miktar korku panik artabilir diye düşünüyorum. Yani RSI'de MACD'de bir şey yok. Yani 36 RSI kendi ortalamasının bir miktar üstüne çıkmış. <clears throat> Yani MACD'de al veriyor ama henüz 20 ortalamanın ve 50 ortalamanın üstüne giden bir fiyatlama olmadığı için hani pozitif göstermesi her ne kadar iyi olsa da bir kırılıma işaret eden göstergeler değiller bunlar. Yani burada tabii yani Beşiktaş 3.96 <clears throat> o da negatif fiyatlamada gördüğünüz gibi. Yani şampiyonluktan koptuysanız durumunuz bu. Ya bu çok basittir yani, açık söyleyeyim, yani sportifleri trade etmek de böyle taşımak kolaydır yani. Nerede yatırım yapacağınız bellidir 3 aşağı 5 yukarı da. Ya şunu şuradan alan bir tanıdığım var, aldıktan sonra söyledim Beşiktaş'ı. Maalesef 12.70'lerden. Size anlatmak istediğim de bu. Şampiyon oldu, bitti artık. Neyini alıyorsun burada? Bunun alınmaz ki bu. Ne olacak? Şampiyon oldu zaten. Mayıs oldu, Haziran oldu. Sonra yani Messi mi getirecek kulübe? Daha mı yüksek bir fiyatlama olacak? Öyle bir şey olmayacağına göre işte bu tür şeylerden kaçınmak lazım. Yani Fenerbahçe'nin de mesela kopuş alanı genellikle 23 <clears throat> civarları. Orada olmuştu geçen sene. Tabii Ali Koç'un da biraz elini cebine atacağı şeyle, hissiyatıyla, yani transferlere biraz hız verir diye böyle hızlı bir fiyatlama olmuştu Mayıs 2021'de. Yani değerlendirenler de oldu. Benim tanıdıklarım var yani burada güzel yakalayıp 23-24'lerde. Yani ligin başlaması gerekmiyor. Dediğim gibi. İşte şey fiyatlaması. Tamamen transfer fiyatlaması. Fener bu sene kesin şampiyon fiyatlaması o. Orada 40'a çok iyi kar. Yani sportiflerin de busu güzel. Bir de bunlar biraz bağımsız yani. Yani böyle çok büyük çöküşlere borsada katılıyorlar arada sırada. Katılmıyor değiller ama yine de böyle her şeyde hassas değiller o kadar.
Bu da Trabzonspor fiyatlaması haliyle tabii. Yani 9.5'a 9'a kadar gitti. Şampiyonluk beklentisi çok kuvvetli olunca coşku oldu piyasada. O coşkuyla beraber gitti. Durum bu yani, teması bu. Sportifler, ben şeye katılmıyorum. Böyle ya bunlar borsa kağıdını falan katılmıyorum. Borsada her şey neticede bir trade edilebilir bir şeydir. Bir varlıktır. Ama hepsinin bir yöntemi var. Hepsinin doğru bir yaklaşımı var. Burada da yaklaşım 3 aşağı 5 yukarı anlattığım gibi. Tabii şurada tepe görenler vardır. Bu nedir diye merak eden olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani işi de iyice muhabbete vurduk yani. Burada teknik analiz değil anlattığım şey ama. Ya burada Galatasaray, yanlış hatırlamıyorsam, halka açılırken bir problem vardı Galatasaray'da. Çok yüksek temettü dağıtıyordu. Teknik bir problem. Yani galiba gelirleri aşağıya yazıyorlardı. Giderleri dernek üstünden mi gösteriyorlardı? Nasıl yapıyorlarsa. Bu çok yüksek temettü dağıtınca Galatasaray, zaten başka temettü dağıtan kulüp olmadı. Böyle bir fiyatlama olmuştu. Hatta burada bu 100 küsür liraydı bölünmeden evvel. Büyük şey de olmuştu ya. İki kere bedelli sermaye arttırımına gittiler. Bir şeyler oldu. O yapıyı değiştirdiler. Şirketin yapısında Ünal Aysal döneminde olması lazım falan da ondan sonra düştü buralara. Normalini buldu diyelim yani daha doğrusu. 100 küsürdü. Öyleydi yani temettü de çok böyle bir temettü var mı yani? 9.57 temettü. Yani fiyat Galatasaray'ın buradaki, bakın şuradaki fiyatı 4 lira 5 lira. Yani tabi bölünmeden evvel çarp onu 10'la 50 lira. 50 liraya 9 lira. Yani bu tepeler de bu tepeler yani. Onu söyleyeyim. Yani karıştırmayın tepeleri. Herkese iyi haftalar.